Ben iş için oradaydım. Burak beni görmeye geldi.
Geleceğini önceden biliyor muydunuz?
Hayır, aklına bir konu takılmış. Ee, benim de Katar'da olmadığımı öğrenince kalkmış gelmiş.
Ne konuştunuz?
İşle ilgili. Yani biliyor musunuz gazetelerden falan bilmiyorum ama e, halka arz sürecindeyiz. Yani yoğun bir süreç.
E bazen oluyor böyle arada anlaşmazlıklar filan.
Ortak menfaatler söz konusu olunca hiçbiri çözülmeyecek şeyler değil.
Görüşmeniz bittikten sonra Burak Çatalcalı'nın nereye gittiğini biliyor musunuz?
Hayır, bana söylemedi. Yani otelde mi kaldı yoksa ayrıldı mı onu bile bilmiyorum.
Kazayı ne zaman öğrendiniz?
Katar'dayken. Annemi aradığımda öğrendim. Ama öncesinde sabah havaalanına giderken tesadüfen olay yerini ve kalabalığı görmüştüm. Yani insanın aklının ucundan bile geçmiyor. Yani bilseydim inerdim taksiden.
Hayır, benim silahtan da haberim yok, kaza almama ihtimalinden de.
Hala araştırıyorlar zaten. Kesinleşmiş bir şey yok.
İyi de bu durumun Barış'la ne ilgisi var? Onu niye götürdüler?
Burak en son Barış'la konuştuğu için.
Ne zaman?
Cemre ben Katar'a yalnız gittim. Barış benden bir gün sonra geldi.
Siz bütün gece otelde miydiniz?
Hayır. Otelime çok yakın bir yerde toplantıdaydım. Zaten o otelde kalma sebebim de buydu. Ee, akşam üzeri toplantı için ayrıldım. Sonra geri geldim.
Yani Katar gezinizi bu sebepten dolayı mı ertelediniz?
Evet.
Katar'a bir gün gecikmeli gittiğinizi kardeşiniz bile bilmiyormuş. Sanırım eşiniz bile.
Barış Bey'in hakkında bizim de bilmediğimiz herhangi bir suçlama mı var?
Yo. Sadece merak ettiğim için sordum.
Buradan bakınca sanki ifade almıyorsunuz da alttan alta sorguya çekiyorsunuz.
Öyle bir durum söz konusu değil.
Savcılıktan bir talep olmadığı sürece Barış Bey'i itham altında bırakacak sorular soramazsınız.
Benim için sorun yok.
Lütfen her soruya cevap vermek zorunda değilsin.
Anladım da yani cevap versem bile niye suçlanayım ki? Neyle suçlanabilirim? Birlikte çalıştığım yabancı bir firmanın yetkilisi ısrarla görüşmek istedi. Ben de gezimi bu yüzden erteledim. Yani gizli değil, planlanmamış bir görüşmeydi sadece. Hepsi o kadar.
Bu kişinin adını öğrenebilir miyim?
Hayır. Çünkü hanımefendinin bu konuyla hiçbir alakası yok.
Peki. Benim soracaklarım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yok.
Elindekini bitirince beyefendilere ver okusunlar.
Baş üstüne komiserim.
Siz de ifadenizi imzaladıktan sonra gidebilirsiniz.
Teşekkürler.
Ne oldu Arif?
Adam dersini çok iyi çalışmış. Herhangi bir suçlama olmadan daha fazla üstüne gidemeyiz.
Yapma ya. E o zaman Burak Çatalca'nın kendine gelmesini bekleyeceğiz. Yani o beni Barış Akmen öldürmek istedi demediği sürece elimiz kolumuz bağlı.
Ya da Venüs Tezerel savcılığa suç duyurusunda bulunacak. Bu işi başka türlü yürümez.
Ya biliyorum biliyorum da kadın ortaya çıkmak istemiyor. Korktu zaten silahın Burak'ta olduğunu duyunca. Şüpheye düştü, acaba bana da mı yalan söylüyor diye.
E haksız da sayılmaz.
Her ihtimali değerlendirmek lazım.
Bir dakika.
Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler. Çıktılar.
Tamam tamam hadi kapat sen. Konuşuruz sonra.
Eyvallah, sağ ol.
E hadi görüşürüz o zaman.
Şirkete mi?
Yok, e, eve gideceğim, uykusuzum. E, uçakta da uyuyamadım.
Aman yarınki toplantıdan önce toparla kendini. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. İmzalar atıldı mı?
Hayır. Ne Steven Yükem ne Melda Yalgın geldi. Bir sürü çömezle aptal bir kahvaltı yapmak zorunda kaldım.
İnanmıyorum.
Bunlar bizi oyalıyor Barış.
Nasıl olur ya? Bu toplantıyı kendileri ayarlamamış mıydı?
Konuş şu kadınla bir an önce. Bu yaptıkları büyük terbiyesizlik.
Tamam tamam arayacağım.
Esas senin mesele ne oldu onu söyle.
Ya bir şey yok. Ee, sıkıştırıyorlar ama bir şey yok. Burak kendine gelmeden, bu pislik ortaya dökülmeden temizlenmeli bu iş.
Hallet o zaman.
Tamam tamam halledeceğim.
Banu, ne oluyor?
Bana neler olduğunu sen anlatacaksın anne.
Sen iyi misin? Ne oldu burada?
Bana hemen şimdi neler olduğunu anlatacaksın.
Sus. Sus tamam. Anlatacağım.
Çok önemli bir toplantının ortasındayım Barış Bey. Daha sonra konuşalım mı?
Bir dakika, bir dakika Melda Hanım. Neler oluyor? Toplantıya kimse gelmemiş.
Ben de şu an bununla ilgili çalışıyorum. Arayacağım.
Ha. Şirkete gitmiyoruz, otobana sap.
Peki efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.